Hoş geldiniz. Merhaba. Auto Heaven'a hoş geldiniz. Gas Station. Evet, kimsenin gaz almadığı yer. Ama herkesin gaza geldiği yer. Aa, doktor. Kulaklarınıza veda etmeye hazır mısınız? Bir anda 3 kişiyi elektroşokladı. Doctor Strange. Bu T-Lo'yu hatırlıyorum sanki. Shadow Angel. Aa, bunlar takım. Doktor, onu oynaması çok zor bir karakter ama ben doktor oynarken çok hantal hissediyordum kendimi yani. Ama oynaması easy bir karakter, üzgünüm ya. Belirli bir süre delirttikten sonra doğru add-onları alırsanız karşıdakinin oynamasına imkan yok yani. Üçümüz de farklı jeneratörler yapıyoruz. İyi. Good. Oh, Hex varmış. Okay. I'm coming, I'm coming. Hello. Get well soon. Do you need heal? Of course you need heal. Adam Jaze düştü. Bye. <laughs> Enerjici abi nerede? Bye.
Aa, burada pencere yok. Hayır, hayır, çok genç. I really don't like doctor. Bugün gerçekten pek şanslı değilim ya. Bugün çok şanslı olduğumu düşünmüyorum oyunlarda. Öbür adamın yerine benim peşime geldi. Ne oluyor? Herkes yaralı. Acaba beni alsan Nia ve buradan defolup gitsek? Gerçekten. Ne bağırdın ha. Harika. Ben böyle bir şey görmedim ya. Şunu alayım. Bir zahmet gidip alabilir mi ya o enerjici? Anlaşılan alamaz. Okey. Yetişebileceğim mi? Yetişemeyeceğim. No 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 no. Ah! Gözümün önünde gitti ya. Arkadaş üf. Heal'lememizin manası yok birbirimizi. Durum çok saçma. Yetişemedim öbürüne zaten. Ya şimdi bak mesela bana diyorlar ki haklı olarak hemen heal'lemeye gidiyorsun diyor. Unhook'a heal'lemeye gidiyorsun diyorlar. Doğru. Ama bir kere de gitmediğimde de o kişi ölüyor ya. Bildiğin ölüyor yani. Ne yapayım ben şimdi? Ondan sonra jeneratör yapamıyorum adam gibi. Ah. Görevim neydi ki? Evender mi? Bir şey sembol almak. Adamın barbekü and chili'si var bu arada. Kampa mı geliyorsun? Anlamadım ki. Ay görmedim ki seni. Ha bunları kitleyebiliyormuşuz.
Ne oldu? Q yaptım, bir şey oldu. Vuramadın daha. Aa, düştüm. Ay! Hiç bakmadım ki arkama. Ne oluyor şeyde? Ben yeni öğrendim ha. Oradan palet, kırılmış paleti alıp başka bir paleti mi safe'liyorsun? Böyle garip bir şey mi var? Şu var ya, şu enerjici hiçbir şey yapmadı. Hiç save yapmadı. Sadece jeneratöre oynuyor. Merci. Ben kendimi heal'lerim lütfen go. Bu adamın zaten şeyi var. Barbecue and chill'ı. Şöyle bir dolabın önünde. Dolap nerede? Dolap. Şöyle ben bir heal'leyeyim. A thousand years later. Daha bir de tersten var. Hay adam iyi loopluyor bu arada. Dedim. <laughs> Maşallah dedim. Ay şuraya gireyim. Hiç kusura bakma, heal'lenmeden senin için hayatta gelmem oraya. Ay map var. Map'e mi gitsem ona mı gitsem? Tabii ki adama gideceğim. Aa, aldı. O zaman map'e gidiyorum. Nice. Nice.
Onu yere bıraksana. Yeah. Of. Sıkıntı değil. Bu da senin leşliğin. 3 tane jeneratör var. <laughs> Adamları yere atmışsın. Yani sıkıntı değil. Sen ne bekliyorsun orada? Bekle. Decisive Strike vardır. Ay çok kötü ya. Katil oynayanlar yok yani. Katil oynayanlar pek anlayabildiğim insanlar değil. Perklere bak. Niye perkleri kullanıyor? Ha, Altruistic'ten bir Evander alma... Evan gerçi ne? Niye özür diledi? Shinigami mi? Shinigami'ninkini de severim ama hiç yakışmadı yani. Niye mi give up? Why give up? Ne acaba, neden give up? Bir düşünelim bakalım. Kamp yaptığın için, slack yaptığın için olabilir mi acaba? Cevap bile vermedi. Muhtemelen bana dedi onu. Her neyse. Klasik bir Dead by Daylight oyunu. Eğer koyduysam ve izlediyseniz harika. Bir sonraki... Ay bir de mor mor add-onlar almış Allah'ım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.